İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kişisel hesabından bizzat hedef gösterdiği Barış Atay'ın tehdidin akşamına milli infaz timlerince saldırıya uğraması bir devlet mafya işbirliği manzarasıdır. Ki Rusya'da Putin muhaliflerinin zehirlenmesinden hiçbir farkı yoktur. Soylu siyasete girdiğinden beri dürüst siyasetin bütün ilkelerini çiğneye gelen bir isim. D Y P Genel Başkanlığı'nda gençlik kollarında başladı siyasete. Sonra bu yol onu Demokrat Parti Genel Başkanlığı'na taşıdı. Orada Erdoğan'a muhalefetiyle ün salmıştı. Erdoğan'a kaos yaratan başbakan, padişah olmak istiyor, paçasından yolsuzluk akıyor, hesap sormazsam namerdim demişti. D P'den ihraç edilince Erdoğan'a söylediği bu sözlerin hepsini yuttu, A K P'ye katıldı. Bu kez karşıya bağırmaya, Erdoğan'dan hesap soran namerttir demeye başladı. Bu sadakati sayesinde İçişleri Bakanlığı'na kadar tırmandı. Arkasındaki devlet gücüne yaslanıp tek tek Erdoğan muhaliflerini hedef alır oldu. Kılıçdaroğlu'nu, Pervin Buldan'ı, İmamoğlu'nu, Kaftancıoğlu'nu açıkça tehdit edip hedef gösterdi. En son gazeteci Saygı Öztürk'e haysiyet celladı, namussuz diyecek kadar ileri gitti. Müyesser Yıldız'ı P K K sevicisi ilan etti ve nihayet sıra Barış Atay hakkındaki infaz emrine geldi. Süleyman Soylu'nun derdini anlıyoruz. Birçok mühtedi gibi trene geç bindiği için en aşırıya gidip sarayın gözüne girmeye çalışıyor. Daha önce Erdoğan'a çok ağır sözlerle hakaretler ettiği için şimdi aynı hakaretleri Erdoğan muhaliflerine yöneltip mazisini temizlemeye, kendini affettirmeye çabalıyor. Bunun için de sadece emrindeki polis gücünü değil, trollerini ve milislerini de kullanıyor. A B D'nin önemli bir düşünce kuruluşu geçen hafta Soylu'yu Erdoğan'ın tahtının bir numaralı adayı ilan etti. Yarattığı baskı rejimi yarın büyük patlamalara yol açar da Erdoğan bunu göğüsleyemezse Soylu hayalini kurduğu bir sıkı yönetim rejiminin komutanı olmaya niyetleniyor olabilir. Ama bugün için onun polis şefliğinde Türkiye'de A K P'liler dahil hiç kimsenin can güvenliği olmadığı kesin. Siyaset kurumu bunun hesabını sormaz ve bu saldırıda Barış Atay'ın yanında durmazsa yarın herkes sıranın kendisine geleceğinden emin olabilir.